Genel idari kurumdan sonra Kuşat Zorlu bir açıklama yaptı. 81 e yılda kendi adayımızı çıkartacağız diye. Dün de sizler yaptığınız açıklamada Akşener'in aslında kapıları kapatmadığını düşünüyorsunuz. Öyle söylemiştiniz. Kuşat Zorlu bu açıklamasından sonra, iyi Parti'den gelen bu açıklamadan sonra sizin düşünceleriniz neler? Ben hala aynı düşünüyorum. Yani neticede Sayın Akşener'in, Sayın Genel Başkan'ın daha önceki ifadelerini de dinlediğimi ve özenle dinlediğimi, takip ettiğimi söyledim. Ben dünkü açıklamaları da Sayın Sözcü'nün farklı yorumları da dinledim, takip ediyorum. Ben hala e, gerekli olduğunu ittifakın, ittifak sürecinin Türkiye'de bir gerçek olduğunu ve bunun da müzakereye açık olması gerektiğini söylüyorum. Açıkçası dünkü yapılan tariften de müzakerenin e, kapanmadığını düşünüyorum. Tabi bunu e, zamanla göreceğiz. Zaten en önemli unsurun toplumsal ittifak olduğunu ve özellikle muhalefet tabanının ee, güçlü bir ittifak modeliyle sonuca e, kavuşabileceğini bilen birisiyim. Eee bunu özenli bir şekilde İstanbul'da yaşadık ve yaşattık. Başta Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti ittifakının yanı sıra e, güçlü bir İstanbul ittifakının tesisiyle bambaşka bir demokrasi mücadelesi verildi ve kazanıldı. Yine büyük bir demokrasi mücadelesinin verilmesi ve kazanılması hususunda eee diyalog e, çerçevesini en yüksek seviyede tutan, e, toplumsal e, katmanlarını en iyi şekilde analiz eden ve bu görüşmeleri titiz bir biçimde İstanbul ve Türkiye için en doğru demokrasi yolculuğunu tarifleme adına yapmaya hazır, gayretli bir ekibiz. Böyle bakıyoruz sürece e, ve biz bunu başaracağımızı düşünüyoruz. E, başarırız da e, buna bu anlamda e, yine e, en güçlü şekliyle Sayın Akşener, İyi Parti, İyi Parti yöneticileriyle müzakerenin, diyaloğun çok sağlıklı bir şekilde yürütebileceğini, yönetilebileceğini düşünüyorum. Elbette bunun karşılıklı gerekleri var. Zaman gösterecek. Evet, teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. <laughs>